Verilen kuralımıza göre ABC sayısının rakamlar toplamı olan asal sayıyı aynı asal sayıya bölünüyorsa bunlar tam katlı asal sayılar, tam katlı sayılarmış. Şimdi bakıyoruz, bunun rakamlar toplamı 15. 15'i bölebilen asal sayılarımız 5 ve 3. Dolayısıyla 5 ve 3 bunu da böldüğü için bu tam katlı bir sayıdır. 592'ye bakarsak rakamlar toplamımız 16'ya eşit. 16'yı bölebilen asal sayımız da 2'dir. Dolayısıyla 2 bunu da böldüğü için tam katlı bir sayıdır. Bunun rakamlar toplamı 11. 11, 605 11'e tam bölünür. Çünkü 6 artı eksi artı eksi yaparsak bunların rakamlar toplamı 11 çıkıyor. Dolayısıyla bu da tam katlı bir sayıdır. Bu ifademize baktığımız zaman rakamlar toplamımız 9 çıkıyor. 9'un asal çarpanı 3. Dolayısıyla bu ifade rakamlar toplamı 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünür. Dolayısıyla tam katlı bir sayıdır. 340 ise rakamlar toplamı 7'dir. Dolayısıyla 340 7'ye tam bölünmez. 343 olsaydı veya da daha küçük bir sayı olsaydı, 336 olsaydı bölünürdü. Ama 340 bölünmüyor. Dolayısıyla cevabımız E.